Merhaba Fatih Bey, hoş geldiniz.
Merhaba, kolay gelsin.
Teşekkürler, nasılsınız?
İyiyiz. Uğraşıyoruz, işler güçler. Siz nasılsınız?
Biz deyiz, teşekkürler. Biz de uğraşıyoruz işler güçlerle.
Kolay gelsin.
Teşekkürler. Bugünkü konumuz S E O. S E O nedirle başlayabiliriz.
Evet. Şimdi bu kavram e, aramayla alakalı bir kavram. Bir de en çok e, bizim kendi aramızda yaşadığımız problemlerden biri de nasıl okunuyor işte S E O mu, S E O mu, işte o mu bu mu?
<laughs>
Buraya takılmıyorsak S E O deyip geçelim. E, a- ana amaç e, bulunabilirlik. Yani hangi mecrada olursa olsun e, aslında en çok yaptığımız e, cümle şu: Google'da bir numara ol. Yani bir arama yaptığın zaman işte ben işte e, örnek veriyorum bilgisayar tamiri yapılır <clears throat> gibi bir şey yaptığın zaman özellikle kendi bölgende ya da e, işte ülkenin tamamına bir ürün satıyorsan işte tablet satıyorsundur. Tüm tablet aramalarında e, ya da globalde bir iş yapıyorsundur tüm dünya aramalarında gibi bir mantık için uğraşının tamamına biz S E O diyoruz. Şimdi bu S E O aslında Google'da bir numara olmak e, cümlesi yanlış değil ama eksik. Yani tüm e, internet aramalarında demek lazım. Yani Google evet e, arama motorlarının e, açık ara önde e, bir e, ürünü, firması. Evet, rakipleri var. E, yapay zeka ile beraber alternatifleri de gelmeye başladı. Yakında pabucu dama atılır mı onu da bilemiyoruz. Olma ihtimali de var. Ama e, bir e, <clears throat> aramada e, en üste çıkma işine biz S E O diyelim. Pekala. Burada şunu söylemek lazım. Yani sosyal medyada hesabımız var mı? Olmak zorunda. Medyalarda evet hepsinde olmak zorunda. Onu da geçtik. <clears throat> Bunların hepsinin bir ömrü var. Yani bugün var olan yapılar yarın olmayabiliyorlar. Ama şu anda görünen köy şu. Kaybolmayacak, varlığını devam ettirecek yapı internet sitesi. Yani W W'ye başlayan nokta com şeklinde artık net uzantıları neyse devam eden bu internet siteleri sizin kendi öz malınız olduğu için sosyal medyalar da değişse, arama motorları da değişse bu öz tabiri caizse tapulu malınız e, işte domain hosting neyse bunların ödemelerine devam ettiğiniz sürece sizin olduğu için siz varlığınızı devam ettiriyorsunuz.
Diyelim ki arama motoru sistemini değiştirdi ve e, artık böyle çalışıyorum diyor. Ya da e, sosyal medya artık böyle çalışıyorum diyor. Siz ayakta kalmak için bir web sitesi sahibi olmanız gerekiyor. Hele ki e-ticaret yapıyorsanız bu kesinlikle olmazsa olmaz bir cümle. Kurumsalsa, kişiselse fark etmez, bir web siteniz olmak zorunda ve arama motorlarında özellikle yukarıda olmaya çalışmanız gerekiyor. İşte biz bunlara S E O çalışması, S E O uzmanlığı diyoruz. Bunun birçok e, durumu var, konusu var. Onlar e, detaylı detaylı konuşulabilir başka e, sorularda. E, ama genel olarak bu kavram bu şekilde olmalı diye özetleyelim. Özet olmadı, biraz uzun oldu ama.
<laughs> Teşekkürler. Peki anahtar seçimi, e, kelime seçimi nasıl olmalı sizce?
E, tabii ki işimizle alakalı olmalı. Yani ben bir e, tablet satıyorsam anahtar kelime tablete yakın e, çağrıştıran her şey olmalı. Ama işte bu akşam Fenerbahçe Galatasaray maçı var diye anahtar kelimeye bu kelimeleri koyarsam e, arama motoru diyor ki sen beni kandırmaya çalışıyorsun ve orada da sana bir tabiri caizse kırmızı kart gösterebiliyor ve seni e, kötü duruma e, sokabiliyor. E, eğer benimle alakalı e, yazım, içeriğim e, ile alakalı her şey e, olabilir diyelim. Ama ve lakin alakasız şeyler de başımıza e, sorun çıkarır de diyelim. İçerik kelimesini de e, söylemişken içerik eklememiz, e, yüklememiz sistemlere gerekiyor bizi bulmaları için. E, o da e, uzun süre devam edecek gibi görünüyor. Hani onun karşılığını da alacağız diye düşünüyoruz. Ama tabii ki dediğim gibi bu yapay zekalar e, nereye getirir, iş nasıl bir yere evrilir onu bilemiyoruz.
Peki yönlendirmeler sizce sayfamızı kötü yönde etkiler mi yoksa bizi daha çok önde S E O'ya etkiler mi?
Yani yönlendirmeden kastınız e, site içi mi, site dışı mı?
Aslında ikisi de, hem site içi hem site dışı.
Site içindeki e, gezmek, yani bir e, kullanıcı geldi sitemizin içinde geziyor. Çok hoşumuza giden bir şey. İçeride dakikalar, saatler, dakikalar neyse geçirmesi bizim çok aradığımız bir iş. Yani vatandaş geliyor senin sitende e, bir takım şeyleri içinde geziyor, merak ediyor ise çok iyi bir iş çıkarmışsın demektir. Ama ben dört beş sayfadan oluşan bir siteysem e, gezecek bir şey yok ki. Yani ortalama bir dakikada işini halleder gider. Neyi arıyordur? Telefon numarası arıyordur. Firma işte hakkımızda yazısında ne yazmış ya da birkaç ürünü vardır, inceleyip gider.
Ama birkaç yüz ürününüz varsa, birkaç bin ürününüz varsa öyle pat diye çıkıp gidemez. İçeride biraz takılır. Dışarıdaki etkileşime gelirsek, yani o bağlantı, link almadan bahsediyorsa o da çok değerli. Başka bir site diyor ki git şu sitede şöyle bir şey var diyor. Tıkla ve git diyorsa siz çok e, iyi bir iş çıkarmışsınızdır. E, iyi bir e, konuda ilerliyorsunuz demektir. Çünkü sizin dışınızda birileri diyor ki git şu siteye bak diyor mesela. Zaten e, bunu yapamadığımız için de işin içine reklam giriyor. Yani reklamla ben siteme müşteri çekiyorum.
Doğrudur. Söylemek istediğiniz farklı bir konu var mıydı?
E, web sitesini e, olmayan, e-ticaretle uğraşanlar ve diğer internette var olan herkese şunu söylemek gerekiyor. E, hemen bir web sitesi kurun. İsminizi e, koruyun. E, ama sosyal medya ama e, arama motoru bunlar e, her an akıbetleri değişebilir. Hatta ülkeler yasaklıyor. Mesela TikTok e, hep konuşuluyor. Yasaklanacak mı, yasaklanmayacak mı? Orada çok etkinsin ama e, insanlar seni e, bir anda kaybedebilir. Yani bir e, fenomen de olabilirsin, bir marka da olabilirsin. Kaybolabilirsin. O kayıplar arasında olmamak için web sitesi kur. Web sitesinde hadi S E O diyelim. S E O çalışmasını e, yap e, ve e, yukarıda olmaya, e, bulunabilir olmaya gayret göster.
<chuckles> S E O.
Yine bizim taraftan ufak bir reklam da yapıp geçelim. E, bizim web sitemize gidin.
<chuckles>
E, S E O çalışması için size e, uzmanlar destek olsunlar. Teklif alın en azından. Orada size bir artısı olsun. Orada hani diyor ya, buraya link bırakıyorum. Oraya bir link bırakırsınız.
<chuckles> Evet, şuraya bir yere ne tarafa link bırakıyoruz.
<laughs> Öyle, öyle ekran dört tarafına değil aşağı falan diyormuşsunuz. <laughs> Oraya bir link bırakırsınız abi.
İşte yeter nokta com.
Evet.
Evet, herkesi bekleriz. İşte yeter nokta com sitemizi inceleyebilirler.
Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Hoşça kalın Fatih Bey.
Kolay gelsin.